Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe dersinden atasözleri konumuzda devam ediyoruz. Bu karttaki resim bize hangi atasözünü anlatmaktadır? Hadi bakalım hep beraber. Her koyun kendi bacağından asılır. Açıklamamız ne diyormuş bakalım. Herkes kendi davranışından sorumludur. Hatalarının cezasını da kendisi çeker. Hep beraber bakalım. Kıssadan hissemiz, hikayemiz bize ne anlatıyor? Kaya sınıfın en yaramaz öğrencisi, benim de en iyi arkadaşımdı. Çoğu zaman onun yanlış davranışları yüzünden ben de ceza alırdım. O gün resim dersinden teneffüse çıktık. Döndüğümüzde Lale telaşlı bir şekilde sulu boyalarını arıyordu. Bir ders önce sıranın üstünde olan sulu boya buhar olup uçmuş gibiydi. Her yere baktık ama bulamadık. Öğretmenimiz sınıfa girdiğinde çok kızarak bunun kötü bir şaka olduğunu düşünüyorum. Sulu boyayı kim sakladıysa çıkarsın ve arkadaşından özür dilesin dedi. Hiç kimse cevap vermedi. Bir süre sonra Esra, ben Kaya'yı çöp kutusuna bir şey atarken gördüm ama sulu boya mı bilmiyorum dedi. Evet, sulu boya çöp kutusundaydı. Kaya büyük bir ceza aldı. Yaptığı kötü bir şey olsa da en yakın arkadaşının ceza almasına üzülmüştü. Akşam anneme anlattığımda annem her koyun kendi bacağından asılır oğlum. Arkadaşın da yaptığı yanlış davranışın cezasını çekmiş dedi. Sanırım annem haklıydı. Çok güzel bir hikayeyle atasözümüzü özetlemiş olduk. Devam edelim. Peki bu kartımızdaki atasözü bize ne anlatmaktadır? Hadi hep beraber buna da bakalım. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Açıklaması ise olayları dışarıdan seyredenler için her şey kolay ve hoş görünür. Kıssadan hissemize bakalım. Kıssadan hissemizde çiftçi Ali sabah erkenden kalktı. Çiftliğe gelen oğlu ve torunlarına güzel bir kahvaltı hazırladı. Onlara işlerden çok yorulduğunu anlatıyordu. Oğlu Mehmet ise baba sen buradakilere iş mi diyorsun? Gelip bir de bizi görsen diye cevap veriyordu. Çiftçi oğluna bir ders vermeye karar verdi. Sabah erken köye ineceğini, geç kalacağı için sulama ve hayvanların yemini verme işini oğlunun yapmasına rica etti. Güneş doğarken oğlunu kaldırdı. Söylenerek kalk Mehmet, hayvanlara yem, tarlaya su derken günü yarıladı. Çok yorulmuş, ter içinde kalmıştı. Babası döndüğünde oğlunun haline gülerek davulun sesi uzaktan hoş geliyormuş değil mi oğlum dedi. Çok güzel bir hikayeyle bu atasözümüzü de açıklamış olduk. Devam edelim. Yeni bir resmimizle. Bu resim bize hangi atasözünü anlatmaktadır? Hadi hep beraber buna da bakalım.
Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Bir şeyden verim alabilmek için emek, özen ve uğraş gerekir. Emek verilmeyen şeylerden fayda beklenmemelidir. Çok güzel bir açıklamayla ve kıssadan hisseyle devam edelim. Çiftçi ölmeden önce iki tembel oğluna ders vermek istemiş. Onlara hasta yatağına çağırmış. Ben öldükten sonra tarlada gömülü altınlar da sizin demiş. Çiftçi ölmüş. Çocukları altınları bulmak için ekili tarlayı her gün kazmayla kazıp çapayla çapalamışlar. Aradan aylar geçmiş, ekinler büyümüş, altınları bulamamışlar. Ama tarla o yıl hiç vermediği kadar ürün vermiş. Ürünlerden çok para kazanmışlar. Eve gelip parayı bölüşeceklerinde anneleri bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Babanız tarlaya altın gömmedi. Çalışmanızın karşılığı işte bu altınları bıraktı demiş. Çok güzel bir hikayeydi. Devam edelim. Bu resmimiz bize hangi atasözünü anlatmaktadır? Hadi hep beraber buna bakalım. Balık baştan kokar. Açıklaması ise baştakilerin tutumlarının kötü olduğu grup ve toplumlarda her şey kötü olur. Çok güzel bir anlamı varmış. Şimdi de kıssadan hissemize bakalım. Can basketbol takımının kaptanıydı. Okullar arası turnuvanın final maçıydı. Babası da onu izliyordu. Çok güzel bir maçın ardından son bölümde rakip takımla aradaki sayı farkı açılınca Can oyunculara sinirli davranmaya başlamıştı. Maçı kaybettiler. Can takımını da yanına alarak rakip takımı kutlamadan soyunma odasına gitti. Babasının yanına geldiğinde hala öfkeliydi. Babası ona yenilmenizden çok sahadaki davranışına üzüldüm. Balık baştan kokar. Takımın kaptanı olarak senin takıma örnek olman ve rakibini kutlaman gerekirdi, dedi. Can hatasını anlayıp babasından ve takım arkadaşlarından özür diledi. Çok güzel bir hikayeydi. Devam edelim. Şimdi çocuklar buradaki iki kartı hangi atasözünü anlattığını bana mesaj olarak yazmanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin hepinizi çok özledim.